Şanlıurfa caddelerinde ve sokaklarında vatandaşlara borcunuz var mı diye sorduk. Ne kadar borcunuz var? Tabiri caizse bir dokunduk, bina işittik. Detaylar haberimizde.
Hayat pahalılığından şikayet eden vatandaşların isyanı dinmiyor.
Şanlıurfalılara borcunuz var mı? Ne kadar borcunuz var diye sorduk. Bakalım cevabı ne olacak?
Borcumuz sürekli artıyor, hiç azalmıyor, azaltamıyoruz. Çünkü her şeylere ödemelerimiz var, yetişemiyoruz. Hayat pahalılığı çok yükseldi yani. Ee, örnek verelim, önceden üç liraya aldığımız bir ürün şu anda on beş lira olmaya başladı. Tabii bunun karşılığında e, aldığımız her şey yüksek olduğu için artık peşin alamıyoruz. Peşin alamadığımız için vadeli alıyoruz, vadeli aldığımız.
Yüksek fiyatlarla baş edemeyen vatandaşlar çareyi borç almakta buluyor.
Vodafone yarısı da normal iş yaptığımızda borçlandık. Halen de yani iş olmadığından dolayı ödeyemiyoruz.
Yani sıkıntı. Oradan okul için, okul masrafları için.
Çektiğim maliye borcu içinde, çektiğim krediyi.
Fakat aldığı borçları da geri ödeyemiyor. Borcu kapatmak için yeniden borç yapan vatandaşlar kara kara ne yapacaklarını düşünüyor.
E, kurun yükselmesi, bununla bunun beraberinde iş, e, işlerin olmaması gibi gibi. Kiralar, yüksek elektrik faturaları. Bunlar hep
bin lira. Yani kredi çekmek zorunda kaldım. Antrenör olacaktım ben. Onların şey paralarını ödemek için, yani ödemem gereken para vardı. Mecburen kredi çekmek.